Merhaba arkadaşlar, ben oradan sinemaya gitmiştim, oradan dedim. Arkadaşlar hemen videom bitmeden size bir şey söylemek istiyorum. Şey arkadaşlar, ben video çekemiyorum. Yani çekebiliyorum da az süre çekebiliyorum. Mesela diyeyim bir saniye da yirmi saniye oldu. Arkadaşlar göreceksiniz, bu şimdi bitecek. O yüzden bana kızmayın lütfen. Ve abone olmayı da sakın unutmayın. Bu dediğime bana yorumlardan gönderirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben ne diyeceğimi bulamadım. Dur, acaba nereye kadar video çekeceğim? Bakalım. Kesilirse ne olur üzülmeyin. Ve abone olmaktan vazgeçmeyin. Ne olur arkadaşlar. Bakalım. Hala kırk dört saniye oldu. Aa, tiş. Arkadaşlar bir de ben oyunları çekemiyorum. Oyunları nasıl çekeceğim? Mobizen'le mi çekeyim falan. Mobizen'le çekemiyorum. Çünkü Mobizen Apple'larda yükleniyor da paralı. Samsung'larda olsa neyse işte. Diğer videolarda hep benim kulaklıkla görürseniz şaşırmayın. Çünkü arkadaşlar bundan sonra hep ben kulaklıkla çıkacağım. Bu arada da zaten bir dakika oldu. Ve ilerleyen videolarda da şey hmm, sihirbazlık numaraları göstermeye çalışacağım. Acaba nasıl çalışacağım bilmiyorum. Size her türlü şekilde çalışacağım. İşte diğer videolarda da tanıdıklarımı görebilirsiniz.